September we met. I could.
Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tavuklu beşamel soslu ıspanak graten yapacağız. Çok pratik ve çok basit zaten. Öncelikle şöyle orta boy bir kuru soğanımı yemeklik doğramayla başlıyorum. Çok kalın olmayacak şekilde kuru soğanlarımı doğruyorum. Kuru soğanımı doğradıktan sonra şöyle 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağımı ekleyip soğanlarımı kavuruyorum. Soğanlarımız kavrulurken şöyle tam bir döşün yarısı kadar, yani yarım döş şöyle tavuğumu aldım. Küçük küp küp olacak şekilde doğruyorum. Evet, tavuğumu bu şekilde hazırladım. Yarım kilo ıspanağım var. Ispanak biliyorsunuz çok zahmetli yıkaması. Ben önceden yıkayıp şu şekilde hazırladım. Kuruttum hatta. Şu şekilde de ıspanağımı hazırladım. Bu arada soğanlarım da renk almaya başladı. Şimdi burada tavuklarımı ekliyorum. Tavuklarım suyunu bırakana kadar kavuruyorum. Tavuklarımı bu şekilde birazcık kavurduktan sonra şöyle bir yemek kaşığı kadar da salçamla biraz daha kavurmaya devam ediyorum. Birazcık şöyle tuzumu ekliyorum. Yine bu aşamadayken şöyle birazcık baharatlarımdan ekliyorum. Biraz karabiber ve pul biber kullanacağım ben. Kimyon da çok yakışıyor. Eğer varsa kesinlikle kimyon da kullanın. Şu an bende olmadığı için kullanamıyorum. Bu kadar kavrulduktan sonra şöyle bir iki çevireceğim. Ve ıspanağımı ekliyorum üzerine. Evet, yeşilin güzelliği diyorum. Böyle üzerine ilave ettim, doğradığım, yemeklik doğradığım ıspanaklarımı. Bunun birazcık ölmesi gerekiyor. Şu an karıştırmayacağım. Şöyle kaşığımı aldım ve kapağını üzerine kapatıyorum. Birazcık öldükten sonra karıştıracağız. Evet, birazcık şu an kapağını kapatıp ıspanaklarımızın erimesini beklemiştik. Birazcık pişmişler zaten gördüğünüz gibi. Şöyle yavaşça kenardan karıştırıyorum. Alttan üste doğru.
Güzelce harmanlıyoruz. İyice harmanladıktan sonra kapağını kapatıp şöyle 5 dakika kadar daha kısık ateşte kavrulmasını bekliyoruz. Kapağını kapattım. Ispanağımız 5 dakika kadar pişti. Şu an hazır. Altını da kapatıp hemen borcamıma alıyorum. Şöyle şu ebatta bir borcamıma şu şekilde ıspanaklarımı alıyorum. Güzel bir şekilde yayıyoruz. Çünkü biraz da fırında pişeceği için çok pişirmemize gerek yok. Ispanak zaten hızlı pişen bir yemek, sebze. Şöyle. Şu şekilde düzelttim. Üzerine hemen beşamel sosumu ekliyorum. Beşamel sos hazırlıyoruz. Hemen ocağımın altını yaktım. 2 yemek kaşığı kadar tereyağımı ocağıma direkt alıyorum. Ve yine şöyle 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ. Ben göz kararı koyuyorum ama siz ölçebilirsiniz. Bu şekildeyken şöyle üzerine hemen 2 yemek kaşığı unumu alıyorum. Ve bir güzel kavuruyorum. Beşamel sosu yaparken unu güzelce kavurmanız çok önemli ama yakmamaya özen gösterin. Karıştıra karıştıra şöyle kavuruyoruz güzel bir şekilde. Güzel bir şekilde kavurduk unumuzu. Şöyle tahta kaşığımı çıkarıyorum. Öncelikle bir bardak sütümü şöyle üzerine ilave ediyorum. Çırpıcım yardımıyla da şöyle karıştırıyorum. Karıştırın ki topaklanma olmasın. Şu şekilde ilk bardağımı çekti unum. Şöyle ikinci bardak sütümü de ekliyorum. Ayrıntıda açık bir şekilde malzemeleri yazacağım zaten. Oradan bakabilirsiniz. 200 milimlik bardak kullandım. 2 bardak süt ekledim. Bu aşamada da şöyle bir çay kaşığı kadar karabiberimi atıyorum. Ve yine tuzumu istediğim miktarda kullanabilirim. Ve karıştırıp kıvam almasını bekliyoruz. Altı son ayarda açık bu arada, kısık değil.
Zaten kaynamaya başladı. Gördüğünüz gibi. 2-3 dakika daha kaynayacak. Beşamel sosumuz hazır. Tavukların, mantarların üzerinde, böyle ıspanak, diğer sebzelerin üzerinde gerçekten çok harika oluyor. Bütün et yemeklerine yakışıyor. Her şeyin üzerinde kullanabilirsiniz. Şu şekilde hazır. Bu kıvam iyi, cıvık değil kesinlikle. Çünkü fırınlandığında da, yani bir mezenin, bir yemeğin üzerinde kullandığınızda fırınlandığı zaman kıvam muhteşem oluyor. Bu şekilde altını kapatıyorum. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Hazırlamış olduğum beşamel sosumu da şu şekilde üzerine ilave ediyorum. Evet, son hali bu şekilde. Şimdi üzeri kızarana kadar fırına gönderiyoruz. Evet, tavuklu beşamel soslu ıspanak gratenimiz hazır. Nar gibi kızardı. Sıcak sıcak servis yapabilirsiniz. Şimdiden yapacak, deneyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Şöyle köşe kısmından da size şöyle içini göstermek istiyorum.